Günaydın. Bugün ikinci sabahtan hepinize merhaba. Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Ee, bugün neler yapacağız? Ben Instagram'da bir story paylaştım ve dediniz ki işte sen çek çekebildiğin kadar sonra edit yaparsın. Yani bu videoda Allah'a emanet, diğer videolar gibi. Şimdi Paris'in gerçek yüzünü gösterdim çünkü çok kalabalık, trenler bozulmuş her zamanki gibi. O yüzden müthiş bir kalabalık var. Ee, Zincirlikuyu mod on. Şimdi trene binmeye çalışacağız. Sonrasında bugün e, Leyla, Yaprak Dökümü Leyla'nın uğramadığı <laughs> yerlere uğrayacağız. <laughs> Sacré-Cœur Kilisesi'ne. Ee, sonra işte böyle çok yorgunum. Çok yorgunum. Bunlar da bana tip tip bakıyor. Videoyu rahat rahat çekemiyorum. Allah Allah. Bunlar da bana tip tip bakıyor dediğim bunlar bunlar. Biz az önce metrodan indik. O kalabalık neydi öyle? İğne atsan yere düşmezdi. Çok kötü, çok kötü kokuyordu ya. Vallahi bak, tam Paris çok romantik bir yer bu arada. Eyfel'i görsem bu dediklerimi unuturum. Ama böyle metro kısımları büyük şehirlerin var ya. Yani şey yapıyor beni böyle, boğuyor yani. Bir de bir süredir kırsala da alıştım. Ee, yaklaşık iki yıldır Fransa'da da hep sakin yerlerde yaşadım ya. Böyle metro falan unutmuşum yani bunları ya. Çok kötü. Yani gelirken bilin yani, anladınız mı? Sadece böyle, sadece romantik yüzü yok. Monsieur. Pardon, excuse-moi. <clears throat> Hmm. Tamam, gelecek şimdi, gelmedi. Gelir sandım. Amelie'nin kafesine geldik. Böyle garson beklerken boş geçmeyeyim bari, bir şey söyleyeyim. Ee, filmini izlediniz mi bilmiyorum ama burası Paris'in en ünlü kafelerinden birisi. Ee, filmde Amelie bu kafede garson olarak çalışıyor. Ee, inşallah yanlış söylemiyorumdur ya. Bilgi verirken hep böyle çok şey olurum. Neyse işte bir tane filmden ben size böyle küçük bir kesitini de bırakmaya çalışırım ya da adını yazarım buraya. Onun kafesine geldik, bir kahve içeceğiz. Ee, sonra devam edeceğiz.
Ne?
Je veux parler le français.
Hayır.
Anladı. Aksanımızı T tipimizden anladı. Fransızca konuşmadı. İngilizce başladı. Bak şimdi Fransızca konuşuyor başkalarıyla.
Ben buna ne yapacağım?
<laughs> Hiçbir şey. Buna ben de bir şey yapamam.
Hayır, keşke ben beni gördüğünde İngiliz...
Bonjour. Euh, je voudrais trois, trois noisettes avec la lait, s'il vous plaît. Oui, euh, pour, pour, pour oui. Et après, un americano? Oui, s'il vous plaît. C'est tout. Merci, c'est gentil. Ah, merci, merci beaucoup, c'est gentil. <laughs> Aa, bu duvar ama şantiye açmışlar önüne. Normalde şu duvar seni seviyorum duvarı. Bütün dillerde işte seni seviyorum yazıyor. Ama maalesef önünde demirler falan var ya. Of.
Neyse. Şimdi Ressamlar Tepesi'nin olduğu yerde bu Sacré-Cœur'de biraz dolaşıyoruz. Gerçekten ufak ufak bir sürü böyle sanatsal detay koymuşlar aralara. Tabelalara falan böyle. Mesela girilmez tabelasını böyle bir tane altına da çöp adam çizmişler, taşıyor falan. Sonra arada kiliseler çıkıyor önümüze, onları geziyoruz. Ee, böyle bir yürüyüş oluyor ya, güzel oluyor. Ben böyle sanatsal şeyleri şöyle bir, bir noktaya kadar sevebiliyorum. Kendi sanat anlayışıma göre. Mesela şey gördüm şimdi, bizim sürekli kazanç hesaplama. Bu Christmas markette bir tanesi açmış böyle, e, kilden böyle e, çam ağacı süsleri yapmış. E, ya ama gerçekten ben daha güzel yapıyorum. Vallahi bak, çam ağacı süsü yapmıyorum da magnet falan yapıyorum. İşte onun gibi bir şey yapmış, on dokuz euroya falan satıyor. Hemen dedim ki ulan dedim şöyle bir yer açsam, işte kilden magnet satsam falan. Ha bak, sanatsal yer dediğim de burası. Görüyor musunuz? Şimdi az önce e, Dalida diye bir şarkıcının evinin önünden geçtik. Evi buraların en güzel yerlerinden birinde ve çok güzel bir ev. E, Dalida'nın hikayesinde şöyle üzücü bir hikaye. Çünkü bu şarkıcı hanımefendi hayatı boyunca hep üzüntülü şeyler yaşamış ve gerçek aşkı hiç bulamamış. Bu yüzden de maalesef e, en sonunda hayatına son vermiş ve intihar etmiş. E, yani şöyle, İnsan böyle ilk bakışta şey diyor hani ya aşk yok diye mi intihar etmiş? Sonra böyle biraz üzerine düşününce diyor ki e bu hayatın zaten bu evrenin her şeyin dayandığı yer aslında aşk. Yani Yaradan'ı sevmek, sevdiğimiz için onunla birlikte her şeyi sevebilmek, sevebildiğimiz için her şeye saygı duyabilmek ve bununla birlikte zincirleme oluşan duygular topluluğu. Yani her şeyin başında aşk geliyor, sevebilmek geliyor. Ve düşündüğün zaman e, insan, e, tabii ki de biz İslami anlamda düşünüyoruz. Allah'ı bulamayınca, sevemeyince e, bu yalnızlığa düşebiliyor, hayattan kopabiliyor. Yani bu aslında ilk bakışta bir insana aşık olmak gibi görünse de çok derinlerde Allah'ı böyle sevemediği için yalnız hissetmenin verdiği korkunç bir son oluyor. Ya Allah hepimizi bundan korusun ve hepimizin kalplerine gerçekten onun aşkını yerleştirsin. Ya bilmiyorum ya, üzüldüm. Kadına da üzüldüm. Genel olarak bu aşkı tatmayanlara da üzüldüm. Biz tam anlamıyla tadıyor muyuz onu da bilmiyorum. İnşallah, inşallah daha iyi günlerimiz olur. Daha iyi tattığımız bu sevgiyi, aşkı, Allah'a karşı olan aşkı daha iyi hissettiğimiz günler olur. Ee, çünkü bu hayatta Başımıza gelen her güzel şey Allah bizi sevdiğinden olur. Her kötü şey Allah bizi sevdiğinden olur. Ee, biz de inşallah bunun karşılığını verir, ona layık olabiliriz diye böyle düşündüm. Bu intihar hikayesi e, beni e, böyle bir düşünceye aldı götürdü. Şimdi ama ben bunlara dokunup göstermeye korkuyorum çünkü her şey kırılacak e, düzeyde ve kırdığım bir şeye para vermek de istemiyorum açıkçası. Ama böyle şeyler var bir sürü. Ama farklı bir hediyelik fikri olabilir biliyor musunuz? Çünkü her yerde aynı magnetler falan var. Öyle. Wow. Gerçekten ben bir magnet yapıp satma işine girmeliyim. Bunlar sekiz euroymuş. Maliyeti iki eurodur bence. Yok yok, bu işe girsem iyi olur. Alırsınız değil mi? Fransa'da yaşayanlar. Fransa'da yaşayan takipçilerim alırsınız değil mi? Şunları çok beğeniyorum ben. Aa, bu mum mu? Ne? Baksana çok güzel bu. Ne bu? Aa, mummuş. El yapımı. Baby, that is so beautiful. It's candle. But I don't know how it burns. Nasıl yakacaklar onu bilmiyorum. Ama güzel görünüyor. Onu biliyorum.
Evet, güzel ama nedir bilmiyorum.
Ama el yapımı mum işte. Resim yapmışlar üstüne. Çok iyi bence de. Anlamam. Aa, Nico, Nico. Nico, look. It looks like that. Ha? Aa, özür dilerim. Konuşuyor muydunuz? Pardon. Bak böyle duruyor işte. Evet.
Evet.
Şöyle duruyor. Çok iyi bence. Nico anlamadı. Olsun. Baksana. on altı euro. Kalp. Çok pahalı gerçekten. Güler ya. Benim bak Güler bak. Magnet işine girmem lazım. Şuna bak.
dokuz euro. Ama burada ya satılıyor dokuz euro.
dokuz euro. Ay, aa. Kaşındım. Doğru, dokuz euroya ben nereden satabilirim? Satamayabilirim. Doğru. Bizim zengin olma işi iptal. Burası da Ressamlar Tepesi. Herkes resim çiziyor, resim yapıyor. Ee, biz bir kere buradan <laughs> çok, o zamanlar tabii ilk Paris'e gelişime hevesliydim. Ablamlara saçma sapan çizdirmiştim hediye olsun diye. O kadar komik çizmişlerdi ki, değil mi?
Evet, biraz var.
Sarayı şaşı çizmişti falan. Güler bambaşka biriydi.
Adam
Güler'e şop yapmıştı adam <laughs> kendince. Yağmur zaten hiç bahsetmek bile istemiyorum. Bayağı kötü çizmişti. Ne diyecektin?
İnşallah adam e, buradan
Burada tanıyabilir misin görsen? Ben tanıyamam herhalde.
Aa, evet evet ve e, e, para e, geri e, evet isteyeceğiz.
İsteyeceğiz. Abi ver, beğenmedik resimleri. O gün söyleyemedik ama çok kötüydü. Gerçekten çok kötüydü. Böyle herkes kendince sanatını icra ediyor. Güzel. Bak işte bundan anladım mesela.
Bak ne yapıyor.
Aa bak göster. Şimdi göstereceğim size nasıl çizdiklerini.
Çok iyi yapıyor ama bu kız değil.
Bu kız değil gerçekten.
Başka başka bir tane.
Ya kız ne kadar güzel. Kız öyle mi amca ya? Gözünü seveyim neyse ya. Ben bir şey demeyeceğim, sonra çok yorumluyor oluyorum.
Bak onu.
Bakalım başka.
O o daha iyi.
Şöyle bir şey çiziyor. Eyfel nerede?
O sen burada.
Esen değil, Eyfel.
Aa,
Dedim ya, böyle bir yemek planı yaptık. Evde yapıyoruz sandviçlerimizi sabah. Ee, Nikocuğum sağ olsun çok yardımcı oluyor bu konuda. Ondan sonra geliyoruz. Gördüğümüz en güzel manzarada da yemekleri yiyoruz. Bu kadar. Gelirseniz aklınızda bulunsun, daha uygun oluyor. Böyle ton balıklı bir sandviçimiz var. Manzara fişek. Şimdi Niko bana bir bilgi verdi. <laughs> Sacré-Cœur, e, Arc de Triomphe ve bir tane köprünün taşı farklı bir materyal kullanılmış. Normalde Paris'teki yapılarda böyle sarımsı, bejimsi e, taş kullanıyorlar. Paris taşı diye geçiyor o yapılarda. Ama bu, e, bu kilisede ve Arc de Triomphe'da ve öbür köprüde bir taş kullanmışlar. Bu taşın da dış kısmında beyaz bir toz varmış ve yağmur yağdıkça, yani suyla aktifleşen bir tozmuş. Aktifleştikçe de beyaza dönüyor. Yani her yağmur yağdığında bu üç yapı daha beyaz gözüküyor, daha temiz gözüküyor. Hatta bazen insanlar e, bunların dışının temizlendiğini düşünüyorlarmış ama sadece yağmur yağdığı için e, bu yapılar olduğundan beyaz görünüyormuş. Sonra güneşte kuruyunca gene bu tozlar sertleşip tekrar e, normal renk alıyormuş. Güzel geldi bu bilgi, ben de sizinle paylaşayım dedim. Şu an şarjım bitiyor ama bunu YouTube videosuna eklemek istedim. Şarjım bitecek olmasına rağmen yüzde bir. Şuna bakar mısınız? Küçük keki yirmi dokuz euroya satıyorlar ve ben bu magnet kil işine girmek istediğim zaman böyle benimle dalga geçen çok olmuştu. Yani ben de bu işe gireceğim. I can do that at home also.
ama it's unique.
Eşsiz parçalar, her parça dört yüz on dokuz euro. Lan ben bunu evde yaparım. Ben bunu evde yaparım yani.
Yüzde bir şarjım olması var ya, her yeri gösterir sizinle eleştirirdik dibine kadar ama neyse ben bunu yaparım. Ben de var ya yaptığım bilekliği yedi euroya satmıştım Güler. Dalga geçmişlerdi çok pahalıya satıyorsun kim alacak diye. Herkese bir daha günaydın, günaydın, selamünaleyküm. Dün bir anda telefonumun şarjı bitti, kapandı. Ee, ben de powerbank'e takmak istemedim. O yüzden akşam böyle bir anda kapandı. Bir de öyle bir yorulmuştum, öyle bir yürümüştük ki yani. Hiç halim yoktu başka bir şey. Modum olmadığı zaman falan da video çekmeyi çok sevmiyorum. Modum, modum gerçekten olduğu zaman çekmek istiyorum. Ee, şimdi bugün Lüksemburg bahçelerinden başladık. Aslında bir kilise de görecektik ama kapalıymış. Böyle tavanı falan çok hoş bir kiliseydi. Ama on birde açılacakmış. O yüzden biz bahçeye yürüyüşe geldik. Biraz fotoğraf falan çekindik. Ondan sonra güzel bir sabah. Ee, insan şurada bir yerde yaşamak istiyor ya vallahi. Gerçi bilmiyorum. Şimdi şey de yapmak istemiyorum. Aa işte keşke onlar yerinde olsaydım. Kim bilir ne dertleri var. Bir de bulaşmayayım yani. Çünkü öyledir yani. İnsan bilemez. Aa şunun gibi olayım der. Olursun ve onun derdi öyle ağırdır ki dersin ki aa of, nereden geldim bu ko- şeye konuya. E, hem o konuda öyle dersin hem de şu an nereden geldim bu konuya. Neyse burası çok güzel bir yer. Ben burayı seviyorum. Ee, birkaç kez daha ziyaret etmiştim burayı. Bayağı beğendiğim bir bahçe.
Ne okudum?
Ne okudun?
Napolyon e, ve Osman kankalar.
Evet.
Ve Napolyon İngiltere'ye gitti. Londra'da ve e, Londra'da çok büyük bir ateş vardı. E, ve e, Londra of, tahrip etmek.
Aha.
Ve e, yine de e, kurmuşlar. Ve sokaklar çok uzun yaptılar. Ve Napolyon düşünüyor. Aa, çok güzel. Paris aynı şey e, yapalım. Ve onun kankası e, Osman, o e, Napolyon dedi ki lütfen Paris'te aynı şey yap ve yaptı.
Paris'te <laughs> Paris'te alt tabaka insanlar e, sürekli sorun çıkarıyormuş. Dar sokaklarda da polislerin onları yakalaması ve sorun çözmesi uzun sürüyormuş.
Hı hı.
Bu yüzden de sokakları genişletmeye karar vermişler. Demek ki tam o sırada da böyle bir ilham olmuş. Böyle bir bileşim.
Ve başka bir şey, bu zamandan önce um, Paris çok kirliydi. Çünkü e, herkes e, bok koyuyor sokakta.
Tövbe estağfurullah.
Ve bu zamanda e, Başla, başladılar. Aa, belki temiz yapmak iyi bir fikir.
<laughs> Çok iyi bir fikir.
Ve geniş e, sokakta yaparak e, daha kolay e, e, yıkamak ve her şeyi temiz yapmak. Evet.
Ha, iyi fikir. Daha önce gelseymiş akıllarına.
E, ben e, sokakta e, bok tercih ediyorum. Ama tamam.
Tövbe estağfurullah ya.
Daha daha komik.
Bak şimdi Fransızlarda en sevdiğim şey, tamam mı? Restorasyon yaparken bütünlüğü asla bozmuyorlar. Buraya ayna gibi şeyler koymuşlar. Karşı tarafı yansıtıyor ve uzaktan baktığınızda kilisenin içi hiç bozulmamış gibi. Bu arada başka bir günden selamünaleyküm. Ee, evet, bu ilgimi çekti, vloga eklemek istedim. Çünkü genel olarak restorasyonlarını böyle yapıyorlar. Bu kilise çok güzel bir kilise bu arada. Bayağı maşallah, yani maşallah denir mi bilmiyorum ama. Sonra da bu şekilde bütünlüğü bozmamak için. Bakın şimdi biraz geriden de bakalım. Gördün mü? Aynalar kötü durmasını engelliyor. Güzel bence, ben beğendim. Biraz da silsinler ama bu ne?
Evet arkadaşlar, sanırım Paris vlogumuzun sonuna geliyoruz. Ee, şöyle, istediğim gibi bir video oldu mu? Hayır. Şunu düşünüyorum. Acaba ben yaptığım hiçbir şey beğenmiyor muyum? Kendimden beklentim mi çok yüksek? Yoksa genel olarak gerçekten biraz, e, hala gelişmem gerekiyor. Tabii ki de gelişmem gerekiyor ama çok daha fazla gelişmem gerekiyor ve, e, o yüzden mi bu şekilde hissediyorum videolarıma karşı ama bilmiyorum. Kapatırken, e, bir şeyler söylemek istiyorum. Siz de benim uzun uzun konuşmamı sevdiğimi sö-, sevdiğinizi söylüyorsunuz. Ben de uzun uzun konuşmayı seviyorum açıkçası. Ee, şu Paris gezisinden neler söyleyebilirim? Çok güzel yerler gel-, gezdik, gördük. Bu arada videodan bu kadar az şey göstermemin sebebi hasta olmam, hasta oldukça da video çekmeye modumun kalmaması. Ama, e, yine de elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Modum olmayınca video çekmeyi sevmiyorum. Çünkü o zaman kendimi sahte olmaya zorluyor gibime geliyor. E, yani böyle hani gülmek için, sonuçta iyi enerji vermek için zorluyormuşum gibi oluyor. Ve öyle bir şey yaşatmak ya da yansıtmak istemiyorum. Çünkü hayat böyle bir yerdir yani. Plan yaparsın <laughs> ve hasta olabilirsin ve üzgün olabilirsin, modsuz olabilirsin. Bir sürü şey olabilir yani. Ve ben bu, bu kanalda, e, niyetim bunları da yansıtmak. Yani bir Paris gezisi muhteşem, kusursuz geçmiyor.
İnsanın her zaman kusursuz planladığı şeyler kusurlu oluyor ve bizim kusur dediğimiz şeyler aslında bizim imtihanımız ve onlara verdiğimiz tepkiler de bizi cennete götürecek şey oluyor diye düşünüyorum. Ee, şöyle ki Paris'te ne çıkarım yaptım? Aslında birçok da çıkarım yaptım biliyor musunuz ya? Bu analizleri de paylaşmak isterdim ama o zaman video olacaktı üç saat. Neyse, en popüler çıkarımlarımdan biri Paris'in, Paris gibi şehirler kendine, e, çeken şehirler. Kendi içine çok sizi çekiyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü bir sürü hayat bir arada. İnançlı veya inançsız. Bu arada artık, e, muhafazakar bir hayat yaşıyorum iki yıldır. Allah'a çok şükür, elhamdülillah yaşamaya çalışıyorum diyeyim. Ve bu yüzden her şeyi muhafazakar anlamda değerlendirmeye çalışıyorum. Bu ne demek? İsla-, İslami açıdan görmeye çalışıyorum. Mesela şu, bu geziden şunu çıkardım. Seyahat etmek çok güzeldir ama Allah'ı unutturuyorsa o kadar da güzel değildir. Ee, ve çoğu zaman seyahatler bize gerçekten inançlarımızı unutturabilirler. Seyahat ettiğimizde eğer amacımızda, e, dinimize ser-, e, hizmet etmek veya tevekkül etmek, Allah hakkında düşünmek gibi bir amaç yoksa, e, o seyahatler bize ziyan olarak dönebilir. E, bu Paris seyahatimde bunu çok kez düşündüm. Aslında benim büyük şehirler hakkında genel düşüncem bu. Paris'ten önce de bir süre İstanbul'da ailemin yanındaydım. E, ve biz çok kalabalık bir aileyiz. İstanbul'daki yaşam da çok böyle yoğun bir yaşam. Paris'teki tatil de çok to- yoğun bir tatil. He, va-, var ya gerçekten her günü çeksem her gün bir vlog olurdu. Ee, <laughs> Niko geldi. Her gün çeksem her gün bir vlog olabilirdi. Ama dediğim gibi tam olarak böyle hevesli veya tam olarak mutlu olduğum anları yansıtmaya çalıştım. Bazen de çok mutluydum, çekmeyi unuttum. Böyle bir durum oldu. Heh, Paris'le ilgili düşüncemden bahsediyorum. Niko dikkatimi dağıttı. Paris gibi şehirler arkadaşlar sizi içine çeken şehirlerdir. Bir sürü farklı inançtan, farklı yaşantıdan insanlar mevcuttur. Ee, ve bazısı sizinle paralelken bazısı değildir. Bu da neye sebep olur biliyor musunuz? Sizin, sizin inançlarınız paralelinde olmayan hayatlara çekilmenize. Mesela Lüksemburg bahçelerinde insanlar tenis oynuyor, spor yapıyor vesaire. Bir süre sonra, e, onlar gibi yaşamak hayatınızda öncelik kazanabilir ve böyle kalabalık şehirlerde bir bakarsınız ki ibadetinize zaman kalmamış. Bu demek değil ki spor yapmayın, yanlış anlaşılmasın. Sadece bu tarz şehirlerde insan kendisi olabilir mi emin değilim. Yoksa gördükleri hayatlarımı, gördüğü ve beğendiği hayatlarımı taklit eder. Onu düşünüyorum. Mesela şunu düşünüyorum. Sosyal medya çıktı çıkalı bir sürü seyahat aşkı, ıı, ortaya çıktı. Herkes seyahat etmeyi çok seviyor. Hobilerin neler? Seyahat etmek. Ne yapmaktan hoşlanırsın? Seyahat etmekten hoşlanırım. Acaba diyorum ki eğer kültür olarak, toplum olarak, sosyal medya olarak buraya çekilmeseydik yine bu kadar çok seyahat sever olacak mıydı?
Yani bizim ibadetlerimizden ödün verdiğimiz bu seyahatler gerçekten bizim aslında isteğimiz mi yoksa toplumsal olarak kabul görmüş karakterleri beğendiğimiz için onlara bürünme çabası mı? Ben mesela şunu fark ettim. Ben seyahat etmekten çok hoşlanmıyorum. Ee, nasıl? Tabii ki de gezerken, görürken çok keyif alıyorum, çok heves ediyorum. Ama, e, kendim seyahat etmem. Yani Niko'ylayken keyif alıyorum, kız kardeşlerimleyken keyif alıyorum, iyi bir arkadaşımlayken keyif alıyorum. Yani asıl amacımın o insanlarla bir anı yaratmak olduğunu fark ettim. Yani ben seyahat etmeyi o kadar sevmiyorum. Ben o iyi insanlarla, sevdiğim insanlarla orada olmayı seviyorum. Yani o yüzden, eee, güzel gö-, yerleri görmek benim için sevdiğim insanlarlaysa bir anlama kavuşuyor. Ama mesela öncesinde seyahat etmeyi çok severdim derdim. Şimdi sık sık seyahat etme imkanı buldum ve fark ettim ki hayır. Çünkü toplum şu an sık sık seyahat edenleri ve sevenle, seyahati sevenleri bizi empoze ediyor ve ben de onların arasında bir kimlik yaratmaya çalıştım kendime. İslam'ın en sevdiğim kısmı da artık siz toplumun yön verdiği insanlara dahil değilsinizdir. Siz artık kendi inançlarınıza, kendi bildiklerinize dahilsinizdir. Yani bu ne demek? Toplum şu anda, e, güzelliği, çok makyaj yapmayı, çok bakımlı olmayı, çok göz önünde olmayı bize, e, empoze eder. Ama siz eşarp takarken, tesettür takarken, bunu tesettür videomuzda konuşacak, konuşacağız. Bunların hepsine aykırı, anarşik bir davranış sergilersiniz yani. Ve ben, e, bunu çok sevdim. Yani herkes gibi olmamayı çok sevdim. <laughs> Ama tabii ki, tabii ki, e, bunlar biraz da şey, şu an aklı selimim diye, aklım yerinde diye ve duygularım stabil diye rahatça dile dik-, dökebildiğim şeyler. Ama akışta insanın duyguları da işin içine girdiğinde bu kadar iyi olamayabiliyoruz ya da bu kadar aklı selim davranamayabiliyoruz. Diğer konular içinde bu, bu şekilde. Bilmiyorum ne demek istediğimi anlıyor musunuz yoksa karışık oradan buradan mı konuşuyorum? Çok fazla şey var aklımda. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Kaç kişi seyahat etmeyi seviyor? Emin değilim. İsterseniz devam edebilirsiniz. Ay beni bekliyorlarmış. Ben anlatmak istediğimi anlattım mı emin değilim. <laughs> Demem o ki kendiniz hakkında bolca düşünün. Ve bir şeyleri gerçekten seviyor musunuz yoksa bir şeyler popüler diye mi seviyorsunuz? Hemen kısa bir örnek vereceğim. Ee, eskiden bir ara iki bin onlarda falan sinema severler vardı ama nasıl her hafta sonu sinemaya gidiyorlardı. Artık sinemanın bir popülaritesi kalmadı ve sinemaya giden sayısı neredeyse yok gibi bir şey. Ama
O büyük sesleri, karanlığı falan, o atmosferi sevdiklerini iddia ediyorlardı. Şu an bir avuç kadar sinema sever var. Anlatabildim mi? Yani bir şeyleri popüler diye mi yapıyorsunuz yoksa gerçekten seviyor musunuz? Bu videoyu izlerken gerçekten Paris'e mi gitmek istiyorsunuz yoksa Paris işte herkes gitti hadi ben de gitmeliyim, toplumdan geri kalmamalıyım e, mantığı mı var? Çünkü bence birçok şeyde kendimde de fark ettim, bende de bu mantık var.
Geri kalmamalıyım diye. Ee, bunu biraz kırmaya çalışacağım iki bin yirmi altıda. Yani bu hayat sonuçta bizim kendi kimliğimizi bulma yolculuğumuz ve, e, Allah'ın rızasını ve sevgisini kazanma yolculuğumuz. Ne kadar kendi benliğimizi bulup ne kadar Allah'a sığınırsak, ne kadar toplumdan uzaklaşıp toplumun bize dayattığı normlardan uzaklaşırsak o kadar çok Allah'a yakınlaşırız diye düşünüyorum. İyi günlerde kalın. Allah'a emanet olun. Bu da böyle bir vlogtu. Hasta olduğum için kusuruma bakmayın. Ee, umarım eğlenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Ya daha söylemek isteyeceğim çok şey var da benim söylemek istediklerim bitmez. Evet, e, Rabbim konuştuklarımızın davranışlarımıza, davranışlarımızın da konuştuklarımıza dökülmesini nasip eylesin. İnşallah kalbimizi daha fazla onun sevgisiyle doldursun ve bizi yanlışlardan alıkoysun, bizi kalabalıklardan ve onu unutturacak her şeyden alıkoysun inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Beni takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Allah'a emanet olun.